Her yıl binlerce trafik kazası oluyor. Peki sizce en büyük suçlu kim? Bu sorunun cevabı sınavda ve trafikte hayat kurtarabilir. Hadi şimdi sorumuza bakalım. Sorumuza baktığımızda trafik kazalarına en çok neden olan aşağıda gelen hangisinin hatalı davranışlarıdır diye sormuş. Arkadaşlar benzer sorular önceden de sorulmuş. Mesela bu soru farklı bir şekilde önceki yıllarda ya da daha sonraki sınavlarda karşımıza grafik olarak çıkmış. Grafiğe baktığımızda arkadaşlar sürücülerin en çok kazalara sebep olan unsur olduğunu gösteriyor. Yayalar, yolcular ikinci ve üçüncü sırada. Yine dikkat edecek olursak kazalardaki en büyük suç insan faktöründe. Zaten bu soruda bunu sormuş. TÜİK istatistiklerine baktığımızda da kazalardaki en büyük kusurun sürücüde olduğunu görmekteyiz. Neredeyse her yıl yüzde doksana yakın sürücü kusurunu görmekteyiz. Yayalar dokuz gibi, yolcular da hemen hemen bir oranında kazalara sebep olmaktaymış. Yani neredeyse yüzde doksan sekizi insan kusurundan kaynaklanmakta. O zaman cevabımız ne olacak? Cevabımız arkadaşlar bize en çok hatalı davranış kimden geliyor diye sormuştu soru. Cevabımız C seçeneği sürücüler olacaktır. Arkadaşlar sınava iyi bir şekilde hazırlanmak istiyorsanız bol soru çözmeniz gerekiyor. Bol bol soru çözebilmeniz için de tamamen bana ait olan Ehliyet Kurdu uygulamasını profilimden indirebilirsiniz. Ayrıca soru çözüm videolarımı beğeniyorsanız lütfen beğen butonuna basarak daha çok kişiye ulaşmamı sağlayabilirsiniz. Bana verebileceğiniz en büyük destek budur arkadaşlar. Sınavlarınızda başarılar dilerim.